Bugün sizlerle etkinlik yapacağız. Hadi gelin yapalım.
Evet, biz Esoş'a kitap almıştık geçen gün. Kitaplarımız geldi. Bir kitabımızdan da birkaç sayfa yaptık. Buraları yaptık. Çok güzel. Şimdi buradayız biz. Buradan devam edeceğiz. Birlikte yapalım etkinliğimizi. Ne diyor? Noktalı çizgilerin üzerinden geçerek çizgileri tamamlamalısın diyor. Hadi bakalım. Güneşimizi tamamladık şimdi.
Şimdi kurbağamızı yapalım.
Yapalım. Bu yazsel özellikli bir kitap olduğu için kalemi farklı.
Ve silinebiliyor.
Evet, silinip.
Gördüğünüz gibi bunun bir tane silgisi var.
Ondan sonra kurbağayı tamamlasın Esila. Silip gösterebilirsin.
Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kuyruğum nerede? Kuyruğum yok, kuyruğum yok, güzelim derede. Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kuyruğum nerede? Kuyruğum yok, kuyruğum yok, güzelim derede.
Evet, harika bir müzik oldu. <laughs> Alkış sana. Aferin. Evet ve bitti. Okey. Görelim bakalım kurbağamızı.
Daha bitmedi.
Çok güzel. Evet, alt kısımları da var. Kurbağamız bitti. Şimdi Esoş silecek. Sil bakalım aşkım.
Önce güneşi silelim, sonra kurbağayı silelim.
Hadi bu görselde siz de bize yardım edin. Her bir görselin hangi harfle başladığını bulup işaretlemelisin diyor. Şimdi ilk meyvemiz. Meyvemizin ismi nedir?
Ananas.
Hangi harfle başladı?
A.
Aferin. İkinci görselimizin ismi ne? Nehir.
Nehir.
Hangi harfle başladı?
E.
Nehir. Evet, N harfiyle. Bu görselimizin adı?
E. Müzik. E ile başlıyor.
Evet. Peki bu görselimizin adı?
Traktör. T.
Evet. Bakalım burada ne diyor? İri inek iguanayı iskeleden itti. İri inek iguanayı iskeleden itti.
D.
İ harfi. İ sesiyle başlayan görselleri işaretlemelisin.
İplik ile başlıyor.
Tamam.
Mantar. Ma.
Evet.
Başlıyor. Sirat'la başlıyor.
Evet, diğeri.
İki. İ ile başlıyor.
Aferin, buldum. Diğer görsel.
İtfaiye, itfaiye. İ ile başlıyor.
Evet, onu da buldum. 3 tane İ harfiyle başlayan görselimiz var. Şimdi bu sayfadayız. İ sesiyle başlayan kelimeleri tamamlamalısın.
Arkadaşlar bu büyük i, küçük i.
Evet, hadi şimdi burada çizelim. Önce büyük İ ile başla. Evet. Küçük İ de yap.
İşte.
İ sesiyle başlayan kelimeleri tamamlayalım bakalım. İguana hangi harfle başlıyor?
İ ile başlıyor.
Tamam, İ koy o zaman. Evet. Diğer görsel.
Top. To başlıyor.
Top. T'la başlıyor. Evet. Diğeri.
İnek İ ile başlıyor.
Tamam, o zaman İ'mizi yazalım. Peki diğer görsel.
İncir İ ile başlıyor.
Evet.
Bunu da yazalım.
Diğer görsel.
Gitar G ile başlıyor.
Gitar değil, onun adı keman.
Keman K ile başlıyor.
Evet, o yüzden İ değil yazmıyoruz. Diğeri peki?
Deniz kabuğu İnci İ ile başlıyor.
Onun adı İnci. Evet, İ yazalım.
İşte arkadaşlar oldu.
Büyük i ve küçük i de tamamlandı. Bu sayfa da bitti. Kitabımız böyle devam ediyor. Belli bir harfe kadar, sonra diğer kitaplara geçiyoruz. Oradan harflerle devam ediyoruz.
Evet. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomuza abone olun. Görüşürüz.